Bugün tekrardan Hızlı Özet serisiyle karşınızdayım. Ve bu videoda size Generator Rex'in son sezonunu, yani 3. sezonunu özetleyeceğim. Ve bu videoyla da birlikte Generator Rex'e de bir nokta koymuş olacağız. Bu sebepten hangi çizgi dizinin hızlı özetini yapmamı istiyorsanız onu da yorumlarda yazmayı sakın ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu videolar sizin isteklerinize göre şekillenecek. Neyse, videomuza geçmeden önce Hızlı Özet serisinin devamlılığını sağlayabilmemiz adına sizden bu videoya en az 1300 like bekliyorum. 1300 like geldiği anda yeni videoda sizlerle olacaktır. Neyse, daha da fazla lafı uzatmayayım. Şimdi videomuza geçelim efendim. Generator Rex'in 3. sezonunun ilk bölümünde Rex'imiz Kara Şövalye ile karşılaşıyor ve olaylara anlam vermeye çalışıyor. Tam bu sırada tüm bu olayların Bridge karakterinin başının altından çıktığını düşünüyor ve bir anda telaşa kapılıp oradan kaçmaya çalışıyor. Kaçmaya çalışırken de Providence üstünün bahçesine dalıyor ve orada onu eskiden her zaman gördüğünde saldıran bir canavarı görüyor. Ama bu canavar bu sefer onu yemek yerine onu bir köpek gibi yalamaya başlıyor. Tam o anda Kara Şövalye ve abisi gelip Ivo'yu gerisi geriye yolluyor tek bir emirle. Meğerse bu bölümde Kara Şövalye ve Providence Evo'ları kontrol etmenin bir yolunu bulmuş. Neyse, sonrasında da Kara Şövalye ve Rex'in abisi Rex'e her şeyi anlattı. Meğerse Rex ortadan kaybolduğunda Beyaz Şövalye de dengesizleşmiş ve bu sebepten Beyaz Şövalye'nin patronları onu görevden almaya çalışmışlar. Ama Beyaz Şövalye de bunu istemediğinden ortalığı karıştırmış ve en sonunda da kendini patlatmış. Ajan 6 ve Doktor Holiday de Rex'i aramak ve onu bulmak için süresiz bir izne ayrılmışlar. Yani işten ayrılmışlar komple Rex'i bulmak adına. En azından Kara Şövalye'nin anlattıkları bunlar. Ama büyük ihtimalle yalan söylüyor çünkü ben hiç güvenmiyorum o kadına. Neyse, daha sonrasında Rex Providence askerleriyle birlikte bir Evo'yu avlamak için göreve çıktılar. Daha sonra Providence askerlerinin Evo'ya farklı bir yöntemle yaklaştığını gördü Rex. Bunun ardından Evo'yu nereye götürüp ona ne yapacaklarını gözlemlemek için gizli gizli onları takip etti. Sonrasında Bobo'yu gördü. Aynı düşman Evo'ya yaptıkları yöntemi Bobo'ya karşı da kullanıyorlardı. Yani aslında bu kontrol yöntemi gibi bir şeydi. Ve Bobo'yu da kontrol ediyordular. Daha sonra Rex tabi bunları görünce kardeşine bayağı bir kızdı. Ben dedi ne yaptığını zannediyorsun oğlum dedi. Ortalığın içine etmişsiniz dedi. Abuk subuk yöntemlere başvurmuşsunuz dedi. Kimsiniz lan siz dedi. Ve ortalığı dağıtmaya başladı. Sonra Kara Şövalye geldi. Ardından Rex'in abisi hain Sezar kendi kardeşine o ışınla saldırdı ve onu kontrol etmeye çalıştı. Ama Rex hepsinden güçlü olduğu için onları alt etti. Ve her tarafı darman duman ederek kaçmaya başladı. Ama en nihayetinde Kara Şövalye onu tam alt edecekken Bobo bir anda çıka geldi ve silahla Providence askerlerine saldırmaya başladı. Sonrasında Rex tekrardan kaçmaya çalışırken iki tane asker onu bir anda bayılttı, başka yere götürdü. Ama Rex uyandığında gördü ki o iki asker aslında Ajan 6 ve Doktor Holiday'mişti. Meğerse Kara Şövalye harbiden de fena bir kadın olduğu için ve asıl niyetleri de kötü olduğundan dolayı bizimkiler Providence üssünden ayrılmış ve kendilerine yeni bir üst kurmuşlar. Ve tabi Beyaz Şövalye de bu üstteydi. Yani aslında Kara Şövalye'nin anlattığı her şey bir yalandan ibaretti. Ve meğerse Bobo falan da normal Providence üssündeki bizimkilerin ajanıymış. Neyse işte bölümün sonunda da tüm takımımız bir araya geldi. Tüm olayları da anladık ve bu bölümde bu şekilde bitti. Bir sonraki bölümde şehrin tam üstünde devasa bir enerji topu belirdi. Ve toptan çıkan enerji dalgaları ortalığa zarar vermeye başladı. Ve tabi Providence ve bizimkiler de bu olayı incelemek için mekana gitti. Rex enerji küresini incelemek için tam yanına gittiğinde bir anda devasa bir dinozora benzeyen yaratık tarafından kocaman bir yumruk yedi suratına. Ama sonraki sahnede gördü ki aslında o yaratık Ben Tennyson'ın ta kendisiydi. Bu bölümü ilk gördüğümde harbiden fazlaca şaşırmıştım ve tüylerim diken diken olmuştu. Ben Tennyson ve Generator Rex aynı dizinin içinde. Bundan daha harika ve havalı bir şey düşünemiyorum adamım. Sonrasında tabii bu ikili kapışmaya başladılar. Rex onu ilk başlarda Evo zannetmişti. Ben Tennyson da oğlum ben Ben Ten'im lan, uzaylıya falan dönüşüyorum işte, böyle süper güçlerim var falan gibi konuştu. Ama tabii Rex de bunları pek anlamadı. Dövüş sırasında onu Evo zannettiği için iyileştirmeye çalıştı. Ama o anda onun Evo olmadığını anlamış oldu. Bu sırada o enerji kulesinden, büyük ihtimalle de portal herhalde o, çıkan tek kişi Ben Tennyson değildi. Onunla birlikte bir yapay zeka gibi bir şey olan bir robot da gelmişti. O robotla da Ajan 6 savaşıyordu işte o sırada. Rex ve Ben Tennyson savaşırken ortalığı da bayağı bir dağıtmaya başladılar. Ve en nihayetinde neredeyse insanlara zarar vereceklerdi. Ama insanlar zarar görmesin diye Ben Tennyson insanlara yardım etmeye çalıştı. Tabii o sırada Rex de insanlara yardım etmeye çalıştı. İkisi de birbirinin bu davranışını gördüğünde aslında ikisi de birbirlerinin iyi birer eleman olduğunu anlamış oldu bir yerde. Neyse sonrasında bizimkiler dövüşlerine devam ederken Altı bir anda bizimkilerin karşısına çıktı. Dövüştüğü o robotla birlikte. Ve tam o sırada Altı o robotu alt etti. Ama robotu alt ederken ortaya çıkan enerji dalgası yüzünden fazlasıyla sıkıntılı bir duruma girdi. Sonraki sahnede de bizimkiler Ajan 6'yı kendi üstlerine götürdüler. Tabi Ben Tennyson'ı da kendi üstlerinde bir hapishaneye koydular. En azından hapsettiklerini zannettiler. Daha sonra Rex kendini bizimkilere anlatmaya çalıştı. Oğlum ben ne güzel evimde oturuyordum falan dedi. Ama o anda bir enerji topu çıktı, içinde birilerini yumruklarken buldum kendimi dedi. Sonra da hiç tanınmadığım bu memlekette buldum kendimi dedi. Sonra Doktor Holiday onun haklı olma ihtimalini düşündü. Sonra paralel dünyalardan falan bahsetmeye başladılar. Doktor Holiday ya olur muymuş öyle şey, paralel dünyalar teorisi çok da sağlam bir teori değil dedi. Tabi Ben Tennyson da olur mu öyle şey ya dedi. Ben her zaman o paralel dünyalara giderim dedi. Sonrasında Rex de oğlum bak çok fazla konuşma, seni şu anda burada hapiste tuttuğumuzu farkındasın değil mi la dedi. Rex de he he öyle zannetsen dedi. Ardından büyük korkuya dönüşüp oradan kaçtı gitti.
Neyse, bölümün ilerleyen sahnelerinde bizimkiler biraz daha kapışmaya başladı. Ama en nihayetinde dost oldular ve bir ortaklık içine girdiler. Hemen sonra da karşılarına Rex'in abisi Sezar çıka geldi. Hemen ardından da Ajan Altı'nın yok ettiği zannettiği o değişik yaratık farklı bir formda bizimkilerin karşısına çıktı ve Rex'in abisine baba diye diye geldi. Galiba Nanite'ti. Yani aslında Evo değildi o. Direkt bir sürü Evo'nun oluşturduğu bir yapıydı o. Bu elemanın ismi de Alpha'ydı. Alpha biraz güçsüz olduğu için ve tam gücüne kavuşmak için baba dediği Sezar'dan yardım istiyordu. Ama Sezar tabi bunu kabul etmedi. Tabi sonra bu eleman sinirlendi. Ben Tennyson da hemen elmas kafaya dönüşüp onu saldırmaya başladı. Ardından da o Nanite canavarı ortadan kaçıp gitti. Daha sonra da Sezar tüm olayları Ben Tennyson'a ve Rex'e anlattı. Meğerse Sezar Alpha denilen bu elemanı insanlara faydalı olsun diye yaratmıştı zamanında. Ama tabi kontrolden çıkınca sonradan onu tasarladığı bir silah sayesinde uzak uzaya fırlatmaya düşünmüştü. Ama meğerse onu uzayda başka bir yere ışınlamak yerine anladığım kadarıyla Ben Tennyson'ın diyarından bildiğimiz Null boyuta yollamıştı. Yani aslında onu farklı bir boyuta yollamıştı. Hemen sonrasında bizimkiler tekrardan Alpha denilen o eleman saldırdı. Sezar da hemen oradan kaçtı, bizimkiler de orada bırakıverdi. Tam gemi patladığı anda da Ben Tennyson yıldırım topuna dönüştü ve Rex'i de alıp oradan kaçtı gitti. Sonraki sahnelerde de Alpha denilen eleman birçok kere bizimkilere saldırma teşebbüsüne de bulundu. Ama hepsinde tabi başarısız oldu ve kaçtı gitti. En nihayetinde Alpha denilen o yaratık etrafı enerji kalkanıyla kaplı bir mekan vardı bildiğiniz üzere. İçinde de bir sürü Evo vardı. İşte Alpha o mekana gitti ve içerisindeki neredeyse tüm Evo'ların Nanite'larını kendi içine çekti. Tabi bunu yaptığında o Evo'lar da öldü galiba. Sonrasında bu sayede devasa bir canavar Evo formuna dönüştü. Ardından bizimkilerle savaşmaya başladı. Bu canavar Ben Tennyson'ın saatinin tüm gücünü emdi. Ardından Rex'in içindeki Nanite'ları da emmeye çalıştı ama tabi bunu başaramadı. Hemen ardından tekrardan Ben Tennyson'ın saatine saldırdı. Ve bu sayede Ben Tennyson'ın Omnitrix'ini kopyaladı. Ve Omnitrix'in gücünü kullanabilmeye başladı. Ardından bin bir türlü uzaylılara dönüşüp bizimkilere saldırmaya başladı. Ama sonrasında Ben Tennyson onun dikkatini dağıtırken Rex'e tekrardan güçlerini kullanaraktan Alpha'daki Omnitrix güçlerini iptal etti. Ama ardından Alpha Rex'in içindeki Omega Nanite'ını almayı başardı. Ve bu sayede daha da devasa bir yaratığa dönüştü ve ortalığı dağıtmaya başladı. Ardından Ben Tennyson bu elemanı yenmek için bir plan yaptı. Ben Tennyson güncelleme karakterine dönüşüp Generator Rex'te bir oldu ve Rex'in yarattığı tüm makineleri daha da güçlü bir hale getirdi. Ve bu sayede daha da güçlü oldular. Ardından en nihayetinde bir şekilde Alpha karakterini yenmeyi başardılar. Rex de tüm Nanite'larını geri aldı. Ardından Sezar da ortama giriş yaptı ve tasarladığı bir portal silahıyla bir portal açtı. Ve Ben Tennyson da o portaldan geçip evine gerisi geriye gitti. Ve bu bölümde mutlu bir şekilde sonlanıverdi.
Bir diğer bölümde Doktor Holiday bir Mısır piramidinin içini incelemeye gitti. Ama tabi diğerlerine haber vermeden gittiği için bizimkiler de onu aramak adına arkasından gittiler. Ve en nihayetinde onu bir piramidin içinde buldular. Meğerse bu piramidi incelemelerinin amacı piramidin içindeki bazı yazılarda Nanite'ların resimleri vardı. Ve bu da aslında mümkün olmaması gereken bir şeydi. Durum tabi böyle olunca bizimkiler de bu durumu araştırmak istedi. Araştırmak isteyenler sadece bizimkiler değildi tabii ki de. Kara Şövalye de bu işin peşindeydi. Neyse sonrasında Nanite resmi olan bir kapı buldular. Ardından Rex Nanite'larını kullanarak bu kapıyı açmayı başardı. Ve içeride bir mumya gördüler. Ama o sırada Kara Şövalye de mekanın içine dalıverdi. Hemen sonra da o mumya bir anda canlanıverdi ve bizimkilerle savaşmaya başladı. Ardından mumya ölmüş olan köpeklerini de canlandırdı ve bizimkilerin üstüne saldı. Meğerse bu mumya bir tarz Evo'ydu. Yani bu sayede binlerce yıldır yaşayabilmişti. Neyse sonrasında bizimkiler köpeklerle uğraşırken Rex ve mumya da kapışıyordu. Sonrasında da mumya piramidin içinden çıkmayı başardı. Ve çıktığında gördü ki dünya fazlaca değişmişti. Oğlum dedi, gül gibi memleketime ne oldu la falan filan dedi. Ardından da sinirlendi ve tekrardan eski düzeni geri getirmek istedi. Bunun için de Sphinx piramitinin yanına gitti. Meğerse bu piramit aslında bir mezarmış ve içinde de Sphinx'in ta kendisi varmış. Yani bizim Firavun'un devasa köpek cihazı varmış. Tabi ardından o köpeği de uyandırdı ve ortalığın içine etmeye başladı. Bölüm boyunca da bizimkiler ve Firavun kapışmaya devam etti. Bölümün sonunda da Firavun'un köpeği bir anda toz oldu. Meğerse Firavun ve köpeğinin içindeki Nanite'lar o kadar eskimiş ki eskilikten ölüyorlarmış. Tam Firavun da yok olacakken Rex ona yardım etmeyi teklif etti. Ama o bunu reddetti. Ardından Rex'e ismiyle hitap etti. Ve babam senden bahsetmiş dedi ona. Tabi bunu duyunca da hepimiz fazlaca şaşırdık. Çünkü binlerce yıl önce yaşamış bir adama Rex'ten kim nasıl bahsedebilirdi? Neyse işte buna şaşırdıktan sonra da Firavun da toz olup gitti. Ardından Kara Şövalye de o piramidin içindeki her şeyi yok ettirdi. Çünkü fazlaca sıkıntılı şeyler vardı dünya için. Sizin öğrenmemesi için de onları yok ettirdi. Ama sadece içerisinden bir parçayı aldı ve bölüm sonunda da bize de o gösterildi. Bu görselde Van Kleiss'in ta kendisi vardı. Yani binlerce yıllık bir piramit yazısında Van Kleiss'in resmi vardı. Aslında Firavun'un Nanite'ları ve Rex'i nasıl tanıdığını da bu bize anlatmış oluyor. Büyük ihtimalle geçtiğimiz videoda anlattığım bir olay vardı. Bir iç karakteri zaman makinesiyle bir patlama falan yapmıştı ve Van Kleiss ve Rex ortadan kaybolmuştu. Rex sadece 6 ay geleceğe gitmişti. Ama büyük ihtimalle Van Kleiss geçmişte fazlaca geriye gitti. Ve bu olaylar da onun başının altından çıkıyor gibiydi. Bir sonraki bölümde Providence tekrardan geçmişte büyük patlamaya yol açan ve tüm canlıların neredeyse Evo'ya dönüşmesini sağlayan o Nanite programını tekrardan başlatmaya başladılar. Tabii bunu öğrenen Beyaz Şövalye ve bizimkiler de bu olayı araştırmak için Providence üstüne sızdılar.
Bu yolda bizimkilerin içeride bulundurduğu köstebekleri de onlara yardım etti. Ve her ne kadar zor olsa da amaçlarına ulaştılar. Ve Beyaz Şövalye'nin kendi odasında gizli bir bölmeye sakladığı çok önemli bir Nanite'ı almayı başardılar ve tekrardan kendi üstlerine geri döndüler, her ne kadar zorlansalar da tabii. Bu Nanite o kadar önemli bir Nanite'ti ki bazı kişiler ona Tanrı'nın kodu diyordu. Bunun gibi birkaç tane daha Nanite vardı ve her biri farklı yerlerde saklanıyordu. Meğerse Kara Şövalye ve Providence'ın maddiyatını sağlayan o elemanlar bu Nanite'leri kullanıp birer tanrı olmayı istiyordu. Ve bu sebepten tekrardan bu programı başlattılar. Ama tabii bizimkiler de bu gücü onlara vermemek için bu Nanite'ı onlardan aldılar. Ve işte bu bölümde bu şekilde bunları öğrendikten sonra sonlanıverdi. Bir sonraki bölümde Beyaz Şövalye sıradaki kontrol Nanite'ını almak için bizimkileri Van Kleiss'in mekanına gönderdi. Çünkü bir sonraki kontrol Nanite'ının Van Kleiss'in mekanının tam altında olduğunu düşünüyordu. Bu sebepten işte Rex de oraya gitti ve Beowulf da konuşmaya başladı. Çünkü bildiğiniz üzere Van Kleiss yoktu ve onun olmadığı zaman diliminde de Beowulf da oranın komutasını almıştı. Beowulf karakteri ilk başta Rex'e karşı geldi. Ama Rex bana vermezseniz Providence gelecek ve buraya dağıtıp öyle alacak dedi. Ve bütün Evo'lara ve insanlara da zarar vereceklerini söyledi. Beowulf ilk başta ona inanmadı. Ama hemen saniyeler sonrasında Providence kalenin etrafını kuşattı. Hemen ardından Beowulf da Rex'e tamam sen al Nanite'i git dedi. Biz de Providence'la ilgileneceğiz dedi. Rex ve manitası Nanite'i almak için birçok maceraya atıldı ve en nihayetinde Rex Nanite'i almayı başardı. Ama daha sonra bizimkine Providence'ın askerleri falan saldırdı. Tabi Rex de onları indirmeye başardı. Ama en nihayetinde Providence Nanite'i alamayacağını düşündüğü için uçakla komple kaleyi yerinden söküp Providence üstüne taşımaya düşündüler. Ve tam bunu yapmaya kalktıklarında ve Rex'i de neredeyse yakalayacakları anda Rex'in manitası bir anda güzel bir hamleyle Rex'i kurtardı. Ufak da bir öpücük kondurdu tabi ona. Ama en nihayetinde Rex de kız arkadaşı yakalansa da kontrol Nanite ile birlikte oradan kaçmayı başardı. Ve bu bölümde buruk bir şekilde sonlandı. Bir sonraki bölümde Van Kleiss'i görüyoruz. Van Kleiss geçtiğimiz bölümlerde bahsettiğim o Firavun'la bir piramidin içindeydi. Yani aslında o Firavun'la Van Kleiss'in nasıl tanıştığını görmüş oluyoruz. Van Kleiss bu bölümde tekrardan kendi zamanına geri dönebilmek adına o Firavun'un yardımı ile bir zaman makinesi yapmıştı. Tam zaman makinesinin içine girecek ve kendi zamanına geri dönmeye çalışacakken Firavun'u o yaptığı piramidin içinde hapsetti. Çünkü onun harbiden de fazlaca tehlikeli biri olduğunu düşünüyordu. Bu sebepten de bu şekilde işte onu hapsetti ve oradan zaman makinesiyle kaçtı gitti. Sonraki sahnede de bizimkiler gösteriliyor. Doktor Holiday tüm olayları anlamıştı. Yani aslında Van Kleiss'in zamanlarda gezinip ortalığı karıştırdığını idrak edebildi. Neyse sonrasında tekrardan Van Kleiss'i görüyoruz. Ve neredeyse tüm bölüm boyunca farklı zaman dilimlerine gidiyor ve orada da işleri biraz karıştırıyor. Ama en nihayetinde zamanlarda o kadar fazla geçiş yapıyor ki artık tımarhane kaçkınına benzemeye başlıyor ve kafası fazlaca da karışıyor. Ama bölümün sonlarına doğru en nihayetinde tüm çabaları sayesinde Van Kleiss tekrardan kendi zamanına geri dönmeyi başarıyor. Bizimkiler ve Providence da tabii onu buluyor. Hemen ardından da mekanın içinde bir enerji portalı açığa çıkıyor. Tabi bizimkiler de onu durdurmaya çalışıyor. Sezar'ın Rex'e verdiği bir teknolojik alet sayesinde ve Rex'in güçleri sayesinde Rex o portalı da bir şekilde yok ediyor ve bir anda Breach karakteri ortaya çıkıyor. Meğerse o portal Breach'in ta kendisiymiş. Onun da üstünde zaman makinesi olduğu için Van Kleiss tüm zamanlarda gezerken o da onunla birlikte istemsiz bir şekilde tüm zamanlarda bulunmuş. Ve bu yüzden de fazlaca yorgun düşmüş. Tabi sonra işte Rex'i falan görüyor. Teşekkür falan ediyor. Sonra da mekandan ayrılıyor. Sonrasında da Kara Şövalye Van Kleiss'i alıp Providence üstüne götürüyor. Onunla işbirliği yapıyor. Kafasında olan kötü planları için. Şimdi çok kısa olaraktan geriye kalan en önemli bölümlerden sizlere kısa olarak bahsedeceğim ve bu videoyu da noktalandıracağım. Kara Şövalye'nin neden kötü biri olduğuna gelecek olursak, Kara Şövalye aslında bu büyük patlamanın öncesinde bile konsorsiyumdaki o hırslı elemanlara çalışıyordu ve o adamların planlarını destekliyordu. Yani o da o tanrı olmak isteyen elemanlardan biriydi. Bu sebepten kontrol nanite'larını tekrardan bir yere toplayabilmek adına, onları tekrardan çalıştırabilir konuma getirmek adına eskiden bu programı yöneten o en ileri gelen zeki bilim adamlarını tekrardan topladılar. Ve onlara zorla tekrardan o nanite programını yapmaya zorladılar. En nihayetinde de amaçlarına ulaştılar ve tüm nanite'ları geri toplayıp programı başlattılar. Ama sonra da anlaşıldı ki o kontrol nanite'larını kendi bedenlerine sokabilmek için Rex'in içinde bulunan özel bir nanite'e ihtiyaçları vardı. Bu sebepten Rex'in peşine düşüp onu bir şekilde yakaladılar. Ve istedikleri şeyi yapabilmek için onu bir makinenin içine hapsettiler. Ardından makineyi çalıştırıp kontrol nanite'larını bedenlerine almaya çalıştılar. Ama Rex bu duruma karşı koyarak onları bir nebze de olsa yavaşlattı. Makineler durduktan sonra Kara Şövalye ve konsorsiyumdaki diğer elemanlar da farklı Evo canavarlarına dönüştüler. Ama sıradan Evo'lar olmadılar tabi. Dünyanın en güçlü Evo'larına dönüştüler. Ve bir süre herkese sorun çıkardılar. Ama Rex gene de onları bir şekilde pataklamayı başardı. Yani ne kadar çabalarsalar da Rex'i indiremiyorlardı. Bu sebepten laboratuvara gittiler. Ve bilim adamlarından onların asıl istediği gücü onlara vermesini istediler. Sonrasında Van Kleiss bir planı olduğunu söyledi onlara. Ve tekrardan onlara bu gücü verecek olan makineye yerleştiler. Ve bu sefer bir farklılık olarak merkezdeki makinenin içine Van Kleiss de girdi. Ve diğerlerini o makinelerin içine hapsetti. Van Kleiss'in planı tüm kontrol nanite'larını onların içinden söküp kendi bedeninde toplamaktı. Ve bu şekilde bir tanrı olmaktı. Ama Van Kleiss ne kadar çabalasa da bunu başaramadı ve makinede bir arızaya çıktı. Ve tam o anda da Rex ve diğerleri de oraya geldi. Ufak bir sürtüşmenin ardından Rex hemen merkezdeki makinenin içine girdi. Zaten diğerleri çıkamıyordu çünkü Van Kleiss onları oraya hapsetmişti. Rex'in abisi Sezar da makineyi çalıştırdı ve tüm kontrol nanite'ları Rex'in bedeninde bir bütün oldu.
Sonradan anladık ki bu Nanite'ların diğerlerinde ve Van Kleist'te çalışmamasının sebebi Rex'in anne ve babasıydı. İlk başta bahsettiğim gibi bu Nanite programında çalışan bilim adamlarından biri de Rex'in ailesiydi. Ve tasarladıkları bu Nanite'ları sadece Rex'in içinde çalışacak şekilde tasarlamışlardı. Bunu da bu bölümde anlamış oluyoruz. Rex Nanite'ları bedeninde bir bütün haline getirdiğinde resmen vaat edilen gibi bir tanrı oldu. Ama Rex diğerleri gibi hırslı ve kötü biri olmadığı için bu gücü iyi bir yönde kullandı. Ve tüm dünyadaki tüm Evo'ları iyileştirdi. Bunun ardından da dünyaya geri dönerek kontrol Nanite'larının kendilerini kapatmasını ve bir daha kendi de dahil olmak üzere kimsenin onları kullanmamasını onlara emretti. Ve bu şekilde kontrol Nanite'larını, yani bir insana tanrı gücü verebilecek Nanite'ları kapamış oldu. Sonrasında her şey tatlıya bağlandı ve tüm bizim ekip tekrardan Providence'ın kontrolünü ele geçirdi. Evo'lar gitmiş olsa da dünyadaki sorunlar bitmiyordu tabi. Kötü insanlar her zaman var olmaya devam edecekti ve onları durdurmak için de güçlü bir polis ekibine ihtiyaç vardı. Onlar da bizim ekipti. Evo'lar gitmişti ama Nanite'lar hala dünyada varlığını sürdürüyordu. Yani onların gücünü kullanabilecek kötü insanlar vardı. Neyse işte tüm bu olayların ardından her şey tatlıya bağlandıktan sonra mutlu mesut çok güzel bir son oldu. Ve çizgi dizimiz de bu şekilde noktalanmış oldu. Neyse bu videonun da sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Videonun başında da söylediğim gibi bu video ile birlikte Generator Rex'i de bitirmiş olduk. Yani yeni gelecek olan hızlı özet serileri için yorumlarda bana çizgi dizi önerilerinizi vermekten çekinmeyin. Hepinizin yorumlarına bakacağım. Ve hızlı özet serisinin devamını da istiyorsanız video like atmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı sakın ihmal etmeyin. Artık lafı daha da fazla uzatmadan bir dahaki içeriklere görüşmek üzere. Hoşçakalın.